Evet çocuklar, bugün sizlerle hayat bilgisi dersinde yön bulma konusunu işleyeceğiz. Yönü nasıl buluruz, nereden yararlanırız bunu göreceğiz. İlk olarak 1. Karınca yuvaları. Yani biz karınca yuvalarından yararlanarak yönümüzü bulabiliyoruz. Nasıl? Karıncaların yuvalarının girişindeki toprak birikintisi daima kuzeyi gösterir. Yani biz herhangi bilmediğimiz bir ormanda yön bulmak istiyorsak veya bir ovada yön bulmak istiyorsak ve yönümüzü şaşırıyorsak karınca yuvalarına baktığımızda girişindeki toprak birikintisi süperminiklerin kuzeyi gösteriyor. Yani biz bundan yararlanarak diğer yönlerde buluruz. Yani kuzey ismi gösteriyorsa toprak birikintisi tam da güneyi gösterir. Bu şekilde yönümüzü bulabiliriz. Bakın burada bir karınca var. Karınca yuvaları ne yapıyor çocuklar? Şu birikim kuzeyi gösteriyor. Şurada güney. Bak karınca ne diyor? Kuzey, kuzey, kuzey diyor değil mi? Demek ki neymiş birincisi? Karınca yuvalarının üzerindeki toprak birikintisi girişindeki daima kuzeyi gösteriyor. Evet. İkincisi ise en emin, en doğru yön bulma aracı insanların üzerindeki pusula, süperminikleri. Pusula daha önceden görmüşsünüzdür. Bakın böyle saate benzer bir kadran var ama çocuklar bir tane kadranlardan birisi çocuklar koyu renkli. Uçlardan birisi koyu renkli, biri açık. Biz şu koyu uç bizim çok işimize yarayacak. Koyu uç süperminikleri kuzeyi gösteriyor daima. En önemli yön bulma aracı pusulanın iki tane ucu var çocuklar. En önemli yön bulma aracı pusula. Bunun iki tane ucu var görüyorsunuz. Siz pusulayı istediğiniz kadar çevirin. Mesela pusulayı yere koyup topaç gibi çevirdiğinizde durmasını bekleyin. En son içindeki bu uçlarda duruyor ve en son bu koyu renkli uç kuzeye gelip duruyor çocuklar. İki uçtan koyu olan kuzeyi gösterirken açık uçta doğal olarak güneyi göstermiş oluyor. Evet. Ne dedik? Pusulanın koyu ucu kuzeyi gösterdik. Yine karıncamız kuzey, kuzey, kuzey diyor. Evet, değil mi?
3. Kutup yıldızı. Şöyle göstereyim. Bakın çocuklar. Bulutsuz bir gece açık bir havada gökyüzünde başınızı kaldırdığınızda bu yıldızı görebilirsiniz. Çünkü diğerlerinden parlak durur. Kutup yıldızı daima kuzeyi gösterir. Gece bulutsuz bir havada başımızı gökyüzüne kuzeye yöne çevirdiğimizde görünen en parlak yıldızı kutup yıldızı denir. Hatta bu yıldız kuzeyi gösterdiği için aynı zamanda kuzey yıldızı da denir. Değil mi? Evet, yine karıncamız ne diyor? Kuzey, kuzey, kuzey. Bu da kuzeyi gösteriyor. Evet. Bir diğeri de ağaçların yosunları. Ormana gittiğinizde görmüşsünüzdür. Bakın. Ağaçların bir kısmında bu şekilde yeşil renkte yosunlar olabiliyor. Her tarafında olmuyor. Genelde bir yüzeyinde oluyor. Bunun sebebi neymiş? Ağaçların yosun tutan yüzeyleri, yani şu yeşil kısmı daima o da kuzeyi gösteriyor. Bakın kuzey, kuzey, kuzey diyor sadece. Aynı şekilde bazı kayalarda da yosun görünür. O kayaların yosun tutan yüzeyleri de kuzeyi gösteriyor. Bakın ne kadar kuzeyi gösteren işaret var değil mi doğada? Süper mi? Evet. Güneş tepedeyken gölge yönü. Yani şimdi güneş ne zaman tepede olur? Öğle vakti. Tam tepemize geldiğinde gölgenin boyu en kısa durumda olur. Tam gölge tam tepedeyken gölgenin boyu da en kısa durumdayken süper o da kuzeyi gösteriyor. Evet. Şuradan bakarsanız burada bir çubuk tutulmuş. Güneş en tepede. Çubuk gölge uzunluğunda çubuğu yere diken gölgenin en kısa olduğu öğle vaktidir. Yani en kısa vakit öğle vaktidir ve yön kuzeyi gösteriyor gölgenin yönü. Süper mi? Evet. Burada da yine kuzey, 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 kuzey diyor. Değil mi? Evet. Şimdi bunları öğrendik. Neler öğrendik? Bakın karınca yuvalarının toprak birikintileri gölgesidir, kuzeyi gösterir. Yine pusulanın koyu ucu kuzeyi gösterir. Başka neler görmüştük süper? Gökyüzünde kutup kuzeyi gösterir. Ağaç yosunları kuzeyi gösterir. Gölgenin en kısa olduğu güneş tepemizdeyken yine gölgenin kuzeyi gösterir, değil mi? Şimdi de insanların doğal unsurları etkileri. Doğal unsurlar yani insanlar tarafından yapılmamış, hatırlayın. Doğada kendinden var olan unsurlar. Nelerdir bunlar? Orman, çiçekler, ağaçlar, böcekler, her şey. İnsanların bunlara etkileri vardır. Doğa olumlu ve olumsuz etkileri. Bakalım şimdi.
İnsanların doğal unsurlara olumlu etkisi nedir? Ağaç dikmek olumlu bir etkidir. Çiçek dikmek yine doğaya olumlu bir etkidir. Çevreyi güzelleştirmek, evet, bu da olumlu bir etkidir. Çevreyi temiz tutmak, evet, bu da olumlu bir etkidir. Bir de insanların olumsuz etkileri var. Bunlar nelerdir? Ağaç dikmiş diye ağaç kesme, bakın bu olumsuz bir etki. Yerlere çöp atmak, evet, yerleri kirletmek, bu da olumsuz bir etki. Yangına sebep olur, evet, bu da olumsuz bir etki. Havayı, suyu ve toprağı kirletmek, bu da en olumsuz etkilerden bir tanesi. Demek ki bizler doğal unsurlara olumlu etkiler yapmalıyız. Olumsuz etkilerden kaçınmalıyız. Bir de nesli bitmekte olan hayvanlar var çocuklar. Sonsuz dakikamızda şu anda. Kendinizde. Bakın, kelaynak kuşu birincisi. Bunların nesli tükenmektedir. Bunlar korumaya alınmış çocuklar. Yani korunuyorlar ki bakın nesli tükenmektedir. Yani en son kuşun da dünyadan ölüp gitmesi ve daha bu kuşlar hiç görülmemesi demek. Bu da çok üzücü değil mi? Daha hiç görünmüyor. Başka neler var nesli tükenen burada? Bakın bazı gorili diye bir goril var çocuklar. Bu da nesli bitmek üzere. Yani çok az kalmış dünyada sayılar. Bunlar da ölürse o zaman hiç kalmayacak. O yüzden bunlar korumaya alınıyor ve besleniyor ve çoğaltılıyor çocuklar. Amur parsı. Bakın ne kadar güzel bir hayvan değil mi çocuklar? Nasıl asalet görüyor musunuz? Burada mesela nesli tükenmek üzere. Siyah gergedan çocuklar. Bunun da nesli tükenmek üzere. Şunu hatırlıyor musunuz? Pangolin. Bu da karınca yiyerek beslenen bir hayvan. Hatta bir ara koronavirüsü bundan geçti falan dediler ama masummuş. Tükenmiş. Evet, bu da yine nesli tükenmekte olan bir hayvan. Burada yakından tanıyoruz iki gözü farklı ne kedisi bu? Evet, Van kedisi mi çocuklar? Nesli tükenmek tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için korumaya alınmış durumda. Burada görüyorsunuz çok güzel bir hayvan var. Neymiş bu? Aha, Anadolu parsı. Çocuklar bu Anadolu'da yaşamış bir hayvan ve tükenmiş. Tükenmiş. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Kendinize